Selamun aleyküm sevgili arkadaşlar. Ders Zili kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte 7. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersine giriş yapacağız. Bundan sonraki süreçte de ders içeriklerimize baktığınız zaman din kültürü dersinin aslında ne kadar sade, kolay, anlaşılır, eğlenceli bir ders olduğunu sizler de göreceksiniz. Ders içeriklerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz diyelim ve hiç zaman kaybetmeden birinci ünitemizle başlayalım. Birinci ünitemiz Melekler ve Ahiret İnancı ünitesi ve bu ünitemiz kendi içerisinde 7 ayrı konudan oluşuyor. Bu konuların hepsini bir derste anlatmamız mümkün değil. Bu yüzden 7 ayrı konuyu 7 derste ne yapacağız? İşleyip ünitemizi tamamlayacağız inşallah. Bunların neler olduğu hakkında ön bilgi sahibi olmak için bunları hızlı bir şekilde gözden geçirelim. Birinci dersimizde görülen ve görülmeyen varlıklar, ikinci dersimizde melekler ve özellikleri, üçüncü dersimizde dünya ve ahiret hayatı, dördüncü dersimizde ahiret hayatının aşamaları, beşinci dersimizde ahiret inancının insan davranışlarına etkisi, altıncı dersimizde bir peygamber tanıyorum Hazreti İsa aleyhisselam, yedinci ve son dersimizde de bir sure tanıyorum Nas suresi ve anlamını işleyerek ünitemizi bitireceğiz inşallah. Dilerseniz birinci dersimizde görülen ve görülmeyen varlıklarla başlayalım. Yüce Allah kainatta çeşitli varlıklar yaratmıştır. Varlıklar üç gruba ayrılır. Yani Allah'ın evrende yarattığı varlıklar üç gruba ayrılır. Bunlardan birincisi görülen varlıklar, yani maddi varlıklar. Maddiyi aklımızda şu şekilde tutabiliriz. Maddeden, madde ne demek? Evrende yer kaplayan, görebildiğimiz, dokunabildiğimiz cisimlere denir. İşte görülen varlıklar da insanların görebildiği, dokunabildiği varlıklardır. Duyularımızla algılayabildiğimiz varlıklara örnek olarak ağaç, dağlar, hayvanlar, insan ve benzeri varlıklar. Bunları ne yapabiliriz? Görebiliriz, dokunabiliriz. Bunların belli bir ağırlığı var ve evrende ne yaparlar? Yer kaplarlar. İkinci varlıklar ise görünmeyen varlıklar. Bunların diğer ismi manevi yani gaybi varlıklar. Görme duyumuzla algılayamadığımız varlıklardır. En önemli örnekleri de 3 tanedir. Bunlar melekler, şeytan ve cinler. Bunları ne yapamayız? Hiçbir şekilde göremeyiz. Bunların dışında da bazı örneklerimiz var. Ses dalgaları, sevgi, rüzgar ve benzeri varlıklar da ne yapılmaz? Görülemez. İnsanlar ne yapamazlar? Bunları görme duyularıyla algılayamazlar.
Burada karşımıza önemli bir not çıkıyor. Buraya ne yapalım? Kesinlikle dikkat edelim. Melekler, cinler, şeytan ve ahiret hayatı gibi görünmeyen varlıklara gayb alemi denir demiş. Bunlar ancak Allah'ın haber vermesiyle bilinebilir. Yani Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'i göndermemiş olsaydı bizler ne yapamazdık? Melekler hakkında, cinler hakkında, şeytan, ahiret hayatı ve benzeri varlıklar hakkında bilgi sahibi olamazdık. Bunlara gayb alemi denir. Yüce Allah'tan başka hiç kimse ne yapamaz? Gayb alemini bilemez. Bir şeyin varlığını kabul etmemiz için illaki görmemiz gerekmez demiş. Tabii ki bizler günlük hayatta pek çok görmediğimiz şeyin de varlığını ne yaparız? Kabul ederiz. Örneğin rüzgarı göremesek de rüzgarın varlığını kabul ederiz. Ya da sevgiyi göremesek de sevginin varlığını ne yaparız? Kabul ederiz. Burada gelecekle ilgili bilgilerde gaybi bilgiler olduğu için bunları Allah'tan başka hiçbir varlık bilemez. Yani gelecekle ilgili bilgilere de gaybi bilgiler denir. Bunları Allah'tan başka hiç kimse ne yapamaz? Bilemez. Toplumumuzda bazı yanlış inanışlar var. Melekler ve cinlerin geleceği bildiği hakkında. Tabii ki melekler ve cinler hiçbir şekilde gaybı yani geleceği bilemezler. Bunu Allah'tan başka hiç kimse bilemez. Bu iki varlık dışında bir diğer varlık da yani üçüncüsü de özel aletlerle görülebilen varlıklar. Bu varlıklar da nelerdir? Gözümüzle göremediğimiz özel aletlerle görebildiğimiz varlıklar. Örneğin mikroplar, mikroorganizmaları ne yapabiliriz? Ancak özel aletlerle görebiliriz. Aynı şekilde gezegenleri ne yapamayız? Gözümüzle göremeyiz. Ancak mikroskopla ya da teleskopla ne yapabiliriz? Bu varlıkları görebiliriz diyelim ve birinci dersimizi burada bitirelim. İnşallah dersimiz sizler adına faydalı olmuştur. Bundan sonraki ders içeriklerimizden de haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.